Sitemizde oturan B1-3 blok daire 12'de oturan Azeri uyruklu bir kat malikimizin tatilden döndükten sonra böyle bir mutasyonlu virüsle irtibatlı olduğu sağlık ekiplerince bize bildirildi. Ondan sonra dün akşam hem emniyet güçleri ve filyasyon ekibiyle beraber gelen yetkililer toplam 5 katta bulunan 20 adet daireyi karantina aldılar. Sadece burada 12 numarada bulunan bir kişide bu mutasyonlu virüs bulunmaktadır. Fakat tedbir amaçlı iki kat altta, iki kat da üstte olmak üzere toplam 5 katın karantina amaçlı, tedbir amaçlı karantinaya alındı ve onun haricindeki diğer katlarda herhangi bir sorun yok. Biz de site yönetimi olarak gerekli tedbirlerimizi aldık. Ondan sonra personellerimizce önce biz ilaçlamayı kendimiz yaptık gece saat 11.30 civarında. Ayrıca bugün de Büyükşehir Belediyesi'nin ekipleri ilaçlamasını gerekli kendilerince ilaçlamaları yaptılar. Ayrıca iki blokta daha yanında bulunan diğer blokların da ilaçlamasını yaptılar.
Şu an için bizler de gerekli olan tedbirlerimizi aldık ve onların ihtiyaçlarını karşılamak için personelimizi görevlendirildik ve gerekli işlemleri takip ediyoruz. Şu an için sitemizde herhangi bir problem yok. Sadece duyanlar merak amaçlı bizi arıyorlar. Biz de gerekli olan bilgileri kendilerine iletiyoruz. Herhangi bir problemimiz yok. Gayet günlük hayatımız devam ediyor. Telefonlarımız var. Personellerimizin de telefonları var. Herhangi bir ihtiyaçları olduğu zaman biz normalde hem kendimizce veya da zaten marketlerde kendi servislerini getiriyorlar. Kapılar açık. Katlardan normal o dairelerin kapı önlerine bırakılıyor. Herhalde ücretleri konusunda daha sonra kendileriyle irtibata geçiliyor. Bizim hizmetimiz bu şekilde.